Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Aha World'daki böyle farklı gizemleri çözüyoruz. Tabii ki de böyle farklı farklı buz dağlarında, buzullardaki böyle gizemleri çözüyoruz arkadaşlar. Neyse o zaman geçelim. Evet canlarım, sizin odanız burası. Artık geçici bir süreliğine burada kalacaksınız. Zaten sen demiştin ki bu gizemi çözerim demiştin. O yüzden bu görevi sana verdik, tamam mı? Tamam. Bu arada tek ben halledeceğim. Siz dördünüz hiç beni ellemeyeceksiniz, tamam mı? Tamam abla, tamam. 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 Ben şimdiden başlayacağım. Tamam çocuklar, ben sizi rahat bırakıyorum. Üf, İnin kucağımdan hadi. Şurada yatın işte. Of. Ben gizemi bir çırpıda da çözerim. Bana karışmayın sakın. Tamam. Bana bir çekiç vermeniz gerekiyor. Al çocuğum, kızım. Tamam, sus sen orada kal. Şunu kıralım bakalım. Kırmasak. Öf. Ya da ben direkt şu buzdağlarını çözeyim. Canım. Neyse. Burayı şimdi şey. <laughs> Yani gerçekten bunu bulamadınız mı? Hiçbir şey de bilmiyor bunlar. Tabii ki de burada adı üstünde diyor ki buna basarsanız çalışır. Aha bak. Ha? Aa.
Evet, şimdi bir şeyler yapmam gerekiyor ya. Of, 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 of. Gerçekten bulamıyorum. Aa, deliyim gerçekten. Jetonu açmamışım. Ha? Açtım. Ay, evet. İlk önce ay hayvancağız. Çık sen oradan. Neyse, makine kendisi hallediyor sonuçta. Ben şurada bekleyeyim. Teşekkürler. Bir şey değil hayvan. Pengukler gelin pengukler. Siz nasıl yaşıyorsunuz burada? Aha, uzaylıların olduğu bölgeleri de keselim hemen. Ah, ay, tamam, işim bitti. Sizi kurtardığım için çok mutluyum. Çıkar mısınız? Şunu alıp bu yemi alıp bunu alıp sana vermek istiyorum. Ay, nerede? Heh, buradasın. Al bakalım. Yesene. Neyse, yemek istemiyor. Ben buradaki işi çözdüm. Ne varmış bunda şimdi? Yani beceriksiz misiniz, nesiniz? Abla çözdü. Nasıl çözebilir bu çocuk? İyi başarılar ablacığım. Tamam kardeşim. De siz yaptığınıza göre gidebilirsiniz çocuklar. Of ya, daha da yeni taşınmıştık. Tamam, 2 gün süreniz var. Neyse hadi gelin bize sosyal şeyler yapalım. Artık zor bir işimiz oldu mu? Bu çocuğu çağıralım. Ha? Ay.
Hadi yemekleri bitirelim bari. Kardeşlerim kalkın. Ya gel kardeşim, biz seninle barışalım da. Biz çok kötülük yaptık hem birbirimize hem kardeşlerimize. Şunlara baksana, şu minnoşlara baksana. Özellikle yani ortanca kardeşimize çok ayıplık ettik. Neden bak? Hep kardeşlerimizi doyuruyor, ediyor. Kendisine hiç yemek yemiyor. Aynen abla. Bir gün onlara hediye alalım, olur mu? Hı hı. 2 gün bitsin. Sonra alırız. Aynen ablacığım, aynen. Niye konuş? Ay, geldik ya. Dedik ki 2 gün sonra ne? Yoksa kalsak mı dedik. Gidelim ya. Tamam. Gideriz canım benim. Aa, ablam bana ilk defa iyi davranıyor şu an. Ablalarım. Ay şunu da ben yiyeyim. Ay neyse hadi yatalım. Benim yiyeyim o yaşa. Tamam be. Aa kardeşim. Ya, tamam abla ya. Ben biraz uyumayacağım. Aynen. Ben de şuraya geçeyim bari. Çocuklar uyudu galiba. Sesleri çıkmadığına göre boş ver yatsınlar. Ay sabah olmuş. Neyse. Bu çocukların kameralarından bakmam gerekiyor. Bütün gece oturmuşuz ya. Belim ağrıdı valla. Aynen. Neyse hadi bir an önce evimize gidelim. Evet ya, kardeşlerimiz en azından yattı. Hadi gelin eve gidelim. Gelin kardeşlerim. Hadi eve gidiyoruz. Ay tamam ablalarım. Hadi gidelim. Biz eve geçiyoruz. Tamam görüşürüz. Yani çok teşekkür ederim. Yani <laughs> çok gururlandırdınız bizi evimizi şey yaparak. Ay nasıl, burası sizin eviniz mi? Yok yok yok. Hayır ya. Yanlış cümle kurdum.
Heh, yani bu işi çözerek. Neyse hadi kaybolun. Ne saçma biri bu. Hadi gidelim evimize. Oh, sonunda kardeşlerime eve geldik. Bir sessizlik olun. Olsun lütfen. Tamam tamam. Tamam. Ay. Ay. Öf, tamam. Hadi. Nasıl bir şey tarzı bakıyordunuz? Yardımcı olabilir miyim? Bilmiyorum. Öyle bir şeyler bilmiyorum. O zaman şans yerine tıkınlayın. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Abla korkma. Ay. Ay, ay, bunu kardeşim giyer mi onu bile bilmiyorum. Yok bunu giymez. At çöpe. At çöpe değil. Bundan giyer. Ay, çok güzel yani bize göre. Bize göre güzel. Aynı ayakkabı geldi. Aa, sonuçta ikiz değiller mi? Evet ay ablacığım. Tutsan. Ay. Evet büyük ablamız, ay, kardeşimiz için bunu alalım. Hı hı. Ay. Hmm. Evet, evet. Hmm. Ay. Hmm. Tamam bu kadardı. Ay neyse bunları alıyoruz. Bay bay. Parasını vermediniz ya. Bana ne? Bay bay. Bu ne ya? Beni delirtecek bu kızlar. Sus be. Hadi gel kardeşim gidelim. Acıkmıştınız. Alın bakalım hadi. Ben koydum, siz yiyin. Tamam mı? Tamam ablacığım ya. Ha? Aa, ay zil çaldı. Ben bakayım be. Belki de ablamlar gelmişti. Gelmiştir. Aa, hoş geldiniz ablalarım. Hoş bulduk. Herkes salona gelsin. Otursun. Bizim ablamla benim sürprizimiz var. <gasps> Sürpriz mi? Bayılırım sürprizlere.
Ay alın bakın. Yani bu sana kardeşim. <gasps> Ya çok teşekkürler abla. Hiç zahmete gerek yoktu ki. Olsun. Al kardeşim. <gasps> Abla iki tane aynı şey. Gerçekten çok güzel ablalarım. Teşekkürler. Bir şey değil de. Ablalarım ben genelde bunu giyiyorum ama ay, bir şey demezsiniz değil mi? Yok canım benim. Öf, tamam bunu da şöyle koyalım. Ay gün çok hızlı geçiyor canım. Ablalarım ya çok zahmete girdiniz mi? Ay tam neyse herkes yatağa. Ay hadi yatağa gidelim. Ay benim ayakkabım da parlıyor ya. Ay üf, tamam neyse hadi yatalım artık. Hadi gel kardeşim. Tamam abla. Hadi ay hadi iyi geceler, iyi geceler.